Zar zor ödül alıp gelmiyordu lan. Kolay gelsin canım. Duygulandırıcı bir tebrik mesajları geliyor her yerden, arkadaşlardan, insanlardan. Onlara çok teşekkür ediyorum. Böyle bir e, yurt çapında bir sevinç oluşması benim için çok tarihi bir şey yani.
Evet kesinlikle.
Çok çok mutluyum bundan. Hani milli maçta gol atmak, maç kazanmak gibi bir şey. O yüzden çok e, onur duydum. Çok heyecanlıyım yani doğrusu.
Peki efendim ilk tebrik eden kim oldu? Ödül aldıktan sonra.
İlk ha ilk ben Belçim'i aradım. Ben dedim aldı, ödül alır almaz mesaj attım. Meğer onlar da internetten takip ediyorlarmış. Evle konuştum yani. Bizimkilerle. Ee, ama herkes
Yılmaz Bey, Robert Pattinson'la aynı dalda e, adaydınız herhalde. Siz onu geçerek ödül aldınız.
He o da yani yardımcı erkek ödülüne adaydı. Ya dört yani diğer üç aday da çok iyiydi. Çok iyi performanslardı hakikaten. Ee, ama sağ olsunlar bana verdiler. Yani bize verdiler.
Diğer adaylar tebrik etti mi bu arada sizi?
Kim?
Diğer adaylar tebrik etti mi sizi?
Tabii tabii herkes herkes.
Hepsiyle görüşmüşsünüz oldu.
Herkes.
Peki.
Ya çok çok hoştu. Ee, tabii 25 saat uçtuğum için şu anda tam soruları toparlayamıyorum ama genel olarak çok büyük gurur yaşıyorum.
Olsun efendim.
Ee, ve bir de önemli olan şey şu, e, kişisel bir şey olmanın ötesinde bir e, yaygınlık var kutlamada.
Bu arada
O beni özellikle mutlu ediyor.
bir de efendim artık çıta yükseldi herhalde. Baya baya yükseldi. Yani bu biraz korkuttu mu sizi?
Yok canım.
<laughs>
Efendim bu arada üstünüzdeki de dikkat.
Avustralya. Siz sürekli değişmişsiniz
Ya ben oraya
Açıklandı mı?
Yılmaz Bey.
Yok ben bu, bunu ödülden önce almıştım. Ödülden önce almıştım yanlış ama çok seviyorum. O ülkeyi, o insanları çok seviyorum. Gerçekten aramızda acayip bir şey oluştu. Hani buraya gelir ya bazı futbolcu uzun uzun oynar falan.
Değil mi?
Yani sever burayı, bura onu sever. Benim de öyle bir normal durumum oldu yani.
Peki efendim böyle bir ödül bekliyor muyduk? Yani illa ki sonuçta e, bu işlerin üstadısınız. Bu işlerin pirisiniz ama hiç içinizden geçen şey, hiç içinizden geçti mi bu tarz bir ödül?
Ya doğrusu bu rol tabii ben ilk defa İngilizce'de bir rol oynadım.
Hı hı.
Yani e, dolayısıyla önce bu rolü bir tam bir becerelim de mahcup olmadan düşünüyorsun. Ödül düşünmüyorsun doğrusu.
Doğru.
Yani ödül benim için ciddi bir sürpriz oldu. Rolün kendisi zaten sürprizdi. Ödül iyiden iyiye sürpriz oldu. Ee, ama ya bu öykü bizim için çok özel bir öykü. Çanakkale meselesi. Başka şeye benzemiyor. Ya her yönüyle milli bir konu bu. Dolayısıyla onu çok iyi yapmak zorundaydık zaten. Ben de Cem de bütün arkadaşlar da elimizden geleni yaptık.
Peki efendim e, bu arada güzel bir haber daha var. John Malkovich e, eşinize oyunculuk teklif etti. Aynı e, filmde oynamak için.
He he.
Onun detayları belli oldu mu bu arada?
Hayırdır inşallah ben. Yani öyle hep Hollywood olduk. Dur bakayım ne olsun. Hadi çocuklar biraz yorgun.
Aynen.
Ha?
Efendim bir de fotoğraf alabilir miyim?
Ödül aldık ödülü vermiyorlar. Valizde kaldı ya.
Bir de fotoğraf alabilir miyim?
Teşekkür ederiz Yılmaz Bey.
Bir dakika.